Senin de hiç sevmediğin gibi bıçaklar, silahlar, kanlar ve yaralar havalarda uçuşurken en sevdiğin gibi şaraplar, yataklar, öpüşler ve düşler havalarda uçuşurken kırgınım sana ben, yalnız beni değil
Kimdi o?
Eski sevgilim, eski sevgilim,
kandırmışsın.
Eski sevgili.
Kırgınım sana ben.
Kaçalım dedim.
Üstelik bu ana dek hiç kırılmadığım gibi.
Kabul etse kaçacaktın, kaçacaktın, kaçacaktın.
Ailenin oynayasın diye odaya koyup aldığı bir oyuncak da değilim ben.
Yıldızları çalanlar var bu karanlığın sebebi onlar. Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var. Bu vazgeçişimin suçlusu onlar. Bu kırgınlık ki hafife gelmez, içimde büyür, içimde üşür.
Çok mu özledin sevgilini? Söyle.
Ölüm çeker Ömür seçer içim.
Sen özlüyorsun ya. Sürekli gidiyorsun birinin yanına. Belki ben de özlemişimdir.
Seyran!
Gökyüzünü tutamam.
Beni delirtmeye mi çalışıyorsun sen?
Yıldızları çalanlar var bu karanlığın sebebi onlar. Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var. Bu vazgeçişimin suçlusu onlar. Gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var. Bu karanlığın sebebi onlar.
Gitmesen.
Bu evlilik meselesine biraz fazla kaptırdın kendini herhalde.
Sözlerimi Hayalleri çalanlar var. Bu vazgeçişimin suçlusu onlar.